Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün Ramazan ayının olmazsa olmazlarından hoşaf tarifiyle geldim. Malzeme listesi açıklama kısmında olacak. İyi seyirler diliyorum. İlk olarak bir su bardağı kayısıları ılık suda güzelce yıkıyoruz. Kuş üzümlerini de ılık suda yıkadıktan sonra süzgeçten geçiriyoruz. Bir 10 dakika kuş üzümlerini suda bekletiyoruz ki üzerindeki şöyle yağlı bir görsel oluyor, o gitmesi için. Hoşafımız şeffaf, tertemiz görünmesi için bunlar önemli arkadaşlar. Kayısılarımızı ortadan ikiye bölüyoruz. Tencereye sıcak su, kayısıları ilave ettikten sonra toz şekerimizi ekliyoruz. Çubuk tarçın, karanfil ilave ediyoruz. 10 dakika kaynatıyoruz bu şekilde. Ilık suda yıkadığımız kuş üzümlerini de süzgeçten güzelce süzdükten sonra ilave ediyoruz. Kuş üzümlerini ilave ettikten sonra 2 dakika kaynattıktan sonra altını kapatıyoruz. Ki fazla kaynayıp dağılmaması için arkadaşlar, bu çok önemli bir püf noktasıdır. Kuş üzümlerini ekledikten sonra 2 dakika ardından sonra kapatıyoruz. Ilıdıktan sonra buzdolabında bekletiyoruz. Hoşafımız ılık olduktan sonra buzdolabına kaldırabiliriz. Görmüş olduğunuz gibi o şekilde kapağını kapatıyoruz. Ocağı da kapatıyoruz. Evet, hoşafımız 3 saat sonra çok güzel oldu. Dokusu kıvamıyla görmüş olduğunuz gibi. Ben buz ilave ettim.
Deneyecek olanlara şimdiden afiyet şifa olsun. Allah'a emanet olun. Kanalımda kalın. Bir sonraki tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalıma abone değilseniz abone olup like atmayı da unutmayın.